Arkadaşımız bizimle birlikte İrem Yavuz. İrem, neler söyleyeceksin? Notlar sende.
Milli Eğitim Bakanlığı 15.000 sözleşmeli öğretmen alımına ilişkin sözlü sınav duyurusunu yayımladı. Buna göre sözlü sınavlar 23 Haziran'da başlayacak. Sözlü sınav yapılacak her bir alan için bir il belirlendi. Sınava girecek tüm adaylar bu kapsamda alanlarına göre aynı ilde sınava alınacaklar. Sözlü sınavlar Ankara, Bursa, Erzurum, İstanbul ve Konya illerinde gerçekleştirilecek. Sözlü sınav giriş belgeleri 13 Haziran tarihinde meb.gov.tr adresinden yayınlanacak. Adaylar giriş belgelerini e-devlet şifreleri ile alabilecekler. Peki sözlü sınavın detayları neler? Adaylar sözlü sınava fotoğraflı sözlü sınav giriş belgesi ve geçerli kimlik belgeleri ile giriş yapabilecekler. Bunun dışındaki kurum kimlik kartı ve benzeri belgeler geçerli sayılmayacak. Adayların sorulara sözlü olarak verdikleri cevaplar sözleşmeli öğretmen alımı sözlü sınav aday değerlendirme formuyla puanlanacak. Değerlendirme adayların sorulara verdikleri sözlü cevaplar esas alınarak yapılacağından adayların tüm soruları sözlü olarak cevaplaması bekleniyor. Peki sonuçlar ne zaman duyurulacak? Sonuçlar tüm adayların sözlü sınav süreçleri tamamlandıktan sonra duyurulacak. Adaylar sonuçlarını e-devlet kullanıcı adı ve şifreleriyle öğrenebilecekler. Sözlü sınavda 60 ve üzeri puan alanlar başarılı sayılacak. Sözlü sınav sonuçlarına itiraz etmek isteyenlerse itirazlarını bakanlığın eitiraz.meb.gov.tr adresinden gerçekleştirebilecekler.